on üçüncü ve son isim bir numaralı Age of Love. Şimdi o da kulvarında hazır. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve altıncı koşu açık grup bir mücadele dişi tay deneme koşusu başladı değerli yarışseverler. sekiz numaralı Kineko, beş numaralı Jacinda rakiplerinin iki boy kadar gerisinde koşuya başlayan isimler. Süratli başlayan koşuda ilk metrelerle birlikte on bir numaralı Melinam öne geldi. Dışarıdan on iki numaralı Silent Wave'in atakları var. İç kulvardaki rakibiyle fark eriten dışarıdaki on iki numaralı Silent Wave liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar taşıdı. İç kulvarda on bir numaralı Melinam ikincilikte, hemen dışında. Üçüncülüğe bir numaralı Age of Love buldu. Onun hemen dışında dokuz numaralı Maça Kızı önlerde kendine yer bulmaya çalışıyor. Bir buçuk boy kadar geride beşincilikte iç kulvarda yedi numaralı Light of Darkness var. Hemen dışında on üç numaralı Soul of Calypso kendine yer buldu. Bu ikinin bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda on numaralı Mandalorian. Hemen dışında altı numaralı Ayatita, dışlarında beş numaralı Jacinda bir üçlü oluşturdu. İki boy kadar geride sekiz yüz geçirmek üzereyken dört numaralı İllüzyon var. Hemen içinde üç numaralı Buve. iki boy kadar geride ortada iki numaralı Atomic Blonde. Hemen dışında sekiz numaralı Lucky Neko sırasıyla dişi tay deneme koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. Az farklı liderliğini on iki numaralı Silent Wave koruyor. İkinciliğe şimdi hamle yapan dokuz numaralı Maça Kızı oldu. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde üçüncülükte iç kulvarda on bir numaralı Melinam var. Hemen dışına doğru beş numaralı Jacinda dolandı. Bir buçuk boy kadar geride dışarıda bir numaralı Age of Love var. Bariyer dibine yakın on numaralı Mandalorian. Onların dışına doğru açılmaya çalışan altı numaralı Laetita, ortada on üç numaralı Soul of Calypso sırasıyla son üç yüz geçiliyor. Bariyer dibinden de yedi numaralı Light of Darkness kendini gösterdi. İç kulvardan şimdi özellikle yedi numaralı Light of Darkness iki yüzden sonra etkili geldi. Rakiplerine hakim oldu. Dişi tay deneme koşusunda son yüze doğru yaklaşılırken yedi numaralı Light of Darkness lider ortadan. beş numaralı Jacinda, on bir numaralı Melinam gelmeye çalışıyor. yedi numaralı Light of Darkness kazanıyor. on bir numaralı Melinam ikinci. on numaralı Mandalorian üçüncü. on iki numaralı Silent Wave dördüncü. altı numaralı Laetita koşudan beşinci olarak ayrıldı değerli yarışseverler. altıncı koşu açık grup bir mücadele. Dişi tay deneme koşusunu Light of Darkness kazandı. Numarası yedi, jokeyi Özcan Yıldırım.